Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Değerli izleyicilerimiz, Diyanet İşleri Başkanlığımız tarafından planlanan pandemi sürecinde aile eğitim seminerleri kapsamında Aksaray İl Müftülüğü Aile ve Dini Rehberlik Bürosu olarak hazırladığımız programla huzurlarınızdayız. Bugünkü konuğumuz Hatice Kübra Ergün hanımefendi, konumuz ise pandemi sürecinde çocukların ruh sağlığının korunmasıdır. Kıymetli hocam, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam, sağ olun.
Nasılsınız hocam?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun hocam, biz de iyiyiz elhamdülillah.
Allah iyilik versin.
Hocam, müsaadenizle ilk sorumu sormak istiyorum.
Tabii, buyurun.
Ee, insan ruh ve bedenden müteşekkil bir varlıktır. Hayatımızın her döneminde beden sağlığımız kadar ruh sağlığımız da önemlidir. Hocam, ruh sağlığı nedir? Çocuklarda ruh sağlığı niçin önemlidir?
Hocam öncelikle bir sağlığın tanımını yapacak olursak basitçe, kişinin bedenen, ruhen ve sosyal yönden tam bir iyilik hali içinde olması ruh sağlığı olarak, sağlık olarak tanımlanıyor. Yani kişinin tam olarak bir sağlıklı olma durumu olması için ruh sağlığının da yerinde olması gerekiyor. Bu çocuklar için de geçerli. Ruh sağlığını da kabaca aslında kişinin kendisi ve çevresiyle uyum içinde olması olarak tanımlayabiliriz. Aslında çocuklar için şöyle bir önemi de var ruh sağlığının. Bizim yetişkinlik hayatımızdaki sosyal, duygusal ve ruhsal yönden sağlıklı bir yaşam sürmemiz aslında çoğunlukla çocukluk yaşantımıza, yaşantılarımıza bağlı olarak değişiyor. Özellikle çocukların sıfır altı yaş dönemindeki çocukların e, ailesiyle, çevresiyle, arkadaşlarıyla, e, sevdikleriyle gir, girdiği ilişkiler onun ruh sağlığını etkileyecektir. Yetişkinlik hayatındaki ruh sağlığını da etkileyecektir. Dolayısıyla az önce dediğiniz gibi çocukların e, fiziksel sağlıklarının yerinde olmasının yanı sıra ruhsal sağlıklarının da yerinde olması yetişkinlik döneminde de daha sağlıklı bir yapıya sahip olmaları ve daha sağlıklı topluma sahip olmamız anlamına gelir. Bu yüzden e, çocuk ruh sağlığı bu nedenle önemlidir.
Peki hocam, çocuklarda ruh sağlığını etkileyen faktörler nelerdir?
Aslında pek çok şey etkiler e, ruh sağlığını. Çocuğun deneyimlediği, olumlu olumsuz deneyimlediği her şey çocuğun ruh sağlığını etkileyecektir. Ama bunun yanı sıra psikolo- e, biyolojik etmenler de var. Çocuğun anne babasından aldığı genler e, ya da daha önceki kuşaklardan aldığı kalıtımsal özellikler birçok şey üzerinde etkili olduğu gibi, işte e, psikolojik özellikler üzerinde etkili olduğu gibi hastalıklar üzerinde etkili olabilir, e, kişilik üzerinde etkili olabildiği gibi ruh sağlığı üzerinde de etkili olacaktır. Onun dışında çevresel etmenler var tabii ki. Çocuğun ailesiyle, arkadaşlarıyla, okul çevresiyle e, ilişkileri e, çocuğun ruh sağlığını etkileyecektir. Burada e, aslında aile çok önemli bir role sahip. Ailenin yapısı, genişliği, büyüklüğü, e, sosyoekonomik durumu, kültürel durumu çocuğun ruh sağlığı üzerinde etkili olacaktır. Tutumları, aile tutumları çocuğun ruh sağlığı üzerinde çok etkili. Eğer aile olumsuz tutumlar benimse, benimsemişse, olumsuz tutumlar sergiliyorsa, işte çocuğa çok e, otoriter davranıyorsa, aşırı derecede işte katı kurallar varsa, ceza uyguluyorsa, cezayı çok fazla uyguluyorsa ya da bunun tam tersi çocuğa çok gevşek bir tutumda bulunuyorsa, e, çocuğa sınırsız bir özgürlük sağlanıyorsa, işte doğru yanlış demeden her istediği yapılıyorsa, ailede tek söz sahibi çocuksa eğer ya da e, bu ikisinin arasında aile tutarsız bir tutum sergiliyorsa, ya çok e, çok katı bir tutum sergiliyor, e, bazen çok katı bir tutum sergiliyor, bazen de aşırı derecede gevşek bir tutum sergiliyorsa ya da aşırı derecede koruyucu bir tutum sergiliyorsa, işte çocuğun e, deneyimlemesine fırsat vermeden çocuğun yapması gereken her şeyi ebeveynler yerine getiriyorsa, e, ya da çocuğa karşı e, ilgisiz, kayıtsız bir tutum varsa, çocuk ihmal ediliyorsa, ihtiyaçları karşılanmıyorsa ya da çocuktan beklentiler çok çok yüksekteyse, işte potansiyelinin üstünde bir beklentiler varsa, bunun gibi aslında e, olumsuz tutumlar sergiliyorsa aile, çocuğun ruh sağlığı da olumsuz e, olarak etkilenecektir. E, onun dışında tabii ki ailede sadece anne babalar yok. Kardeşlerle olan ilişkileri, ailede birlikte yaşadığı e, diğer, diğer aile bireyleri varsa eğer onlarla olan ilişkileri, okulda e, okul çevresiyle, öğretmenleriyle, arkadaşlarıyla olan ilişkileri, yakınlarıyla olan ilişkileri e, çocuğun ruh sağlığını etkileyecektir. Bir de aslında e, yaşadığı coğrafyada çocuğun ruh sağlığı üzerinde etkili. E, yaşadığı ülkede e, ekonomik problemler varsa, yoksulluk, işsizlik olması, e, doğal afetlerin olması, deprem gibi doğal afetlerin olması, e, içinde bulunduğumuz durum gibi salgın hastalıkların olması, e, savaşların olması, göçlerin, göç yaşamak zorunda kalması gibi aslında birçok sebep e, çocuk ruh sağlığı üzerinde etkili olacaktır. Yani kısaca baktığımızda e, çocuğun deneyimlediği, yaşadığı her şey ve e, anne babasından aldığı e, genler, e, kalıtımsal özellikler çocuk ruh sağlığı üzerinde etkili olacaktır.
Hocam aslında çocuğun ruh sağlığını etkileyen pek çok faktör var. Şu an tüm dünyada yaşanan çok olağanüstü bir durum var. Pandemi süreci dediğimiz bir durum var. Ee, bu süreç aslında hepimiz açısından farklı boyutları oldu. Pek çok sıkıntıları beraberinde getirdi. Aynı zamanda ruh sağlığımızı da etkiledi. Peki hocam, e, çocukların ruh sağlığına nasıl bir etkisi oldu bu sürecin?
Şimdi hocam, pandemiler aslında beklenmedik bir anda ortaya çıkıyor, aniden ortaya çıkıyor. Bu nedenle yetişkinlerde olduğu gibi çocuklarda da bir takım zorlanmalara sebep ol- olabiliyor. Çocuk da yetişkinde olduğu gibi bu dönemde aslında hiç bilmediği, hiç daha önce yaşamadığı bir süreçle baş etmek zorunda kalıyor. O nedenle işte pandemilerde bir de bilinmezlikler, belirsizlikler olduğu gibi olduğu için çocuklarda bir kaygı olabilir. Aslında kaygının, yeterli düzeyde kaygının olması da, kaygı ve korkunun olması normal olarak karşılanır. Doğal olarak karşılanır. Çünkü az önce belirttiğimiz gibi bir bilinmezlik ve belirsizlik söz konusu. E, yeterli düzeyde kaygının olması işte tedbirlere uyma konusunda da insanlara yardımcı olacaktır. Çünkü hiç kaygı olmazsa eğer işte insanlar bu sefer aman zaten bu çok abartılıyor, ne var bu hastalıkta, bana bir şey olmaz gibi düşüncelere sahip olabiliyor. O da e, tedbirlere uyma noktasında problem e, yaşatabilir ya da kurallara uyma noktasında problem yaşatabileceği için yeterli düzeyde kaygı görülebiliyor. E, pandeminin çocuklara e, etkilemesi aslında bireysel farklılıklar gösteriyor hocam. Çünkü her çocuk aynı değil, bireysel özellikleri farklı, bireysel farklılıkları var. Ve az önce bahsettiğimiz aslında e, risk faktörleri her çocukta aynı değil. Risk faktörleri ve koruyucu faktörler her çocukta farklı. E, bu süreci her çocuğun, bu süreci her çocuk da farklı geçirdiği için her çocukta görülen tepkiler farklı olacaktır. Yine kişisel özelliklerine bağlı olarak kimi çocuk daha uzun süreli tepki gösterebilir, kimi çocuk daha kısa süreli tepki gösterebilir, kimi çocuk da hiç tepki göstermeyebilir. O yüzden her çocukta bu tepkilerin görülmesi, görülme sıklığı, yoğunluğu her çocukta farklılık gösterecektir. Hocam yapılan çalışmalar aslında E, olumsuz yaşam koşullarında çocukların e, işte daha çok e, hırçınlık, nedensiz yere ağlama, iştah kaybı e, gibi belirtiler koyduğunu, e, belirtilerle ortaya çıktığını koymuş. Yine kaygı, korku gibi e, belirtiler gözlemlenebilir. E, okul öncesi dönemdeki çocuklarda e, daha çok bir isteksizlik görülebilir. İşte daha önceden yapmaktan hoşlandığı şeyleri yapmakta bir isteksizlik gözlemlenebilir. Daha öncesinden oyun oynamayı seviyordur ama bu dönemde e, oyun oynamak, oyun oynamakta bir isteksizlik görülebilir. E, onun dışında e, uyku e, odaklanmada, oyunlara odaklanmada güçlükler yaşanabilir ve e, kazandığı becerilerin gerilemesi durumu söz konusu olabilir. E, alt ıslatma, biberon kullanımı, e, altını e, ve işte E, biberon kullanımı, parmak emme gibi be-, kazandığı becerilerde bir göz, e, gerileme söz konusu olabilir. Çocuk çatal kaşık kullanma becerisini kazanmıştır ama, e, bu beceride bir gerileme olmuş, biberon kullanmaya başlamıştır. Bunun gibi aslında yaşına ve gelişim düzeyine uygun olmayan davranışlar gözlemlenebilir okul öncesi dönemindeki çocuklarda. Anne ve babadan ayrılmak istemeyebilir bu dönemde. İşte çizgi film izliyordur, anne sen yanımda otur ya da oyun oynuyordur, anne sen de burada dur gibi, e, istekleri olabilir çocuğun. Ya da işte gece tek başına yatmak istemeyebilir, yine anne babasının yanına gitmek isteyebilir. Ee, küçük yaş gruplarında bunlar olabilir. Yine bu dönemdeki çocuklarda aslında aşırı derecede merak söz konusudur. Çok fazla işte etrafında olup bitenlere karşı çok fazla, e, merak ederler ve anlamlandırmaya çalışabilir, çalışırlar. O yüzden bu dönemdeki çocuklarda, e, bu dönemle ilgili, e, çok fazla soru sorabilirler ebeveynlerine. Ee, yine okul önceki, okul öncesi dönemdeki çocuklarda ben merkezcilik söz konusudur. O yüzden bu yaşanan süreçte çocuk kendisini suçlu hissedebilir. Ee, yaşananların aslında, e, kendi yaptığı yanlış bir davranışın sonucu olarak kendisine ceza, e, verildiğini düşünebilir çocuk. Ee, e, okul çağındaki çocuklarda da, e, uyku problemleri yaşayabilirler. E, işte sorumluluklarını yerine get-, getirmekten kaçınabilir çocuk. Dikkat dağınıklığı olabilir belirgin derecede. E, uzun süren bir, e, mutsuzluk, umutsuzluk görülebilir. E, hırçınlık olabilir, öfke olabilir. Aile içi iletişimde problemler yaşayabilir okul yaş-, çağındaki çocuklarda. E, bu dönemdeki çocuklar da aslında o arkadaşları ve okul çevresi onun için önemlidir. Arkadaşlarında yaptığı faaliyetler önemlidir. Onlarla yap, yap, ya, faaliyetler yapamadığı için, e, normal zamanda yaptığı faaliyetleri yapamadığı için ruh sağlığı da olumsuz derecede etkilenecektir.
Böyle bir durum.
Yine, e, çocukların hastalanma kaygısı, e, bu dönemdeki çocukların hastalanma korkusu yaşamaları ya da kendini güvende hissetmemeleri sebebiyle de, e, ruh sağlıkları olumsuz derecede etkilenecektir. Yani bu dönemde işte çocukların, e, sosyal izolasyonda olmaları, okuldan, arkadaşlarından uzak olmaları, e, hastalanma korkusu yaşamaları, yetersiz bilgiye sahip olmaları, yeteri, yeteri derecede bilgi verilmemiş olması çocuklara, e, bu gibi sebepler aslında çocuğun ruh sağlığını etkileyecektir ve bu gibi belirtiler gözlemlenecektir.
Peki hocam, pandeminin etkisiyle çocuklarda aşırı kaygı, öfke kontrolsüzlüğü, dikkat dağınıklığı gibi hani belli ruhsal durumlar ortaya çıkabilmektedir.
Hı hı.
Ama bu durum ebeveynleri aşırı endişelendiriyor.
Hı hı.
Hani, e, dedikleri şey şu, acaba çocuğumdaki bu durum, durum kalıcı olacak mı?
Hı hı.
E, bir de hocam hani diyelim ki ebeveynler böyle bir şey gördüler. Hani onlar ne yapmalılar, ne tavsiye edersiniz?
Hı hı.
Hocam bu durum kalıcı olacak mı? Aslında e, kalıcı olabilir de olmayabilir de. Hani kalıcı olmayacak demek mümkün değil ama e, bu aslında kalıcı olup olmayacağı biraz daha aslında bahsettiğimiz risk etmenlerine bağlı olarak da değişiyor ve e, çocuğun süreci nasıl geçirdiğine e, bağlı olarak da değişiyor. Çocuk bu süreçte ailesiyle ilişkisi nasıldı, nasıl, sürekli işte ailesiyle birlikte mi ya da ailesinden ayrı da süreci geçiriyor olabilir. Ee, onun dışında bir hastalık yaşandı mı, bir yakınının kaybını yaşadı mı, ee, sürekli evde miydi, ara ara dışarı çıkma fırsatı bulabildi mi? İşte bu süreçte bu süreci nasıl geçirdiğine bağlı olarak değişebilir. Ee, ve risk faktörlerine, bireysel faktörlere bağlı olarak da değişebilir. Dediğim gibi kalıcı da olabilir, kalıcı olmayabilir de. Bunu işte dönem bittikten sonra gözlemleyebiliriz.
Peki hocam, hani ebeveynler neler yapsınlar böyle durumda?
Hocam bu dönemde e, aslında e, başta ebeveynlerin kendi modeli olması lazım. Evet, ebeveynler de aşırı derecede kaygı yaşıyor olabilirler. Bunu kontrol altına almaları gerekiyor. E, mümkün olduğunca çocuklara yansıtmamaları gerekiyor. E, ve aslında bilinmezlikler kaygıyı arttırır demiştik ya, ya da çocuklar işte bilmiyorsa eğer yeteri derecede bilgi sahibi değillerse kaygıyı da arttıracaktır. Bu nedenle e, çocuklara yeterince bilgi vermek gerekiyor. Döne, e, bu yaşanılan süreçle ilgili yeterli seviyede, onların anlayabileceği şekilde e, ve gerçekçi, dürüst olarak e, bilgi vermek gerekiyor. E, dediğimiz gibi küçük yaş grupları biraz fazla soru sorabilir.
Evet.
E, sorularına açık, net, anlaşılır bir şekilde cevap vermek lazım. E, bu dönemde çocukları olumsuz etkileyebilecek haberlerden, e, görüntülerden, videolardan uzak durması sağlanmalı. Aşırı derecede maruz da bırakılma, maruz kalmaması lazım zaten çocuklar. Bu yetişkinler için de geçerli. Çünkü aşırı maruziyet kaygıyı da arttırabilir. O nedenle aşırı maruz kalmaları da engellenmeli. Ee, onun dışında çocuklar bu dönemde e, kendilerini güvende hisset-, güvende hissetmek isterler. Ee, o yüzden çocuğa e, tabii ki boş vaatlerde bulunmak değil, işte sana hiçbir şey olmayacak, biz hastalanmayacağız, sen hastalanmayacaksın gibi hani boş vaatler değil. Çünkü bunun bir garantisi yok, hasta olabiliriz de.
Evet.
Boş vaatlerde bulunmadan aslında güvende olduğumuzu, aslında işte, e, kendilerinin elinden geleni yaptığını, e, bu durumda işte toplumdakileri, diğer bireylerin de sağlık çalışanlarının da ellerinden gelen her şeyi yaptığını, daha dikkatli olduklarını, e, evde daha güvende olduklarını söyleyebilirler. Güven duygusunu kazandırmak için ya da olumsuz bir durumla karşılaşıldığında, e, bu durumla çalışan sağlık çalışanlarının olduğunu, e, onların yardım edebilecekleri söylenebilir. E, yine çocuklarla duyguları konuşulmaları, kaygı, kaygıları, korkuları, e, çocuklarla konuşulmalı ve anlaşıldığı hissettirilmeli çocuklara, e, bu dönemde. Kaygılarını azaltmak için işte az önce bahsettiğimiz gibi, e, yard-, onların elinden geleni yaptığını, daha dikkatli oldukları söz edilebilir. Tedbirlerden söz edilebilir. Bu tedbirlere uyduğumuzda, e, daha güvende olduğumuzdan söz edilebilir.
Ee, yine özellikle küçük yaş gruplarında rutinlerin devamı önemli. Ee, özellikle çocukların yemek saatlerinin, uyku saatlerinin belli olması, ders saatlerinin, oyun saatlerinin belli olması ve bu günlük rutinlere mümkün olduğunca uyulması, e, iyi olacaktır.
Hı hı.
Özellikle küçük yaş gruplarında. Ee, bu dönemde işte, e, yeterli ve dengeli beslenmek, uyku düzeninin olması önemli. E, ailecek birlikte aktiviteler yapılabilir, etkinlikler yapılabilir, oyunlar oynanabilir, e, birlikte daha fazla vakit geçirilebilir.
Hı hı.
Ee, yine bu dönemde fiziksel aktivite azaldığı için aslında evde egzersizler yapılabilir, kitap okuma saatleri yapılabilir, mutfakta birlikte vakit geçirilebilir. Ee, çocuk eğer okul çağındaysa eğer, e, canlı derslere katılımı sağlanmalı. İşte bu canlı derslerde, e, çocuk canlı derslere katılırken bir ortam düzenlemesi yapılabilir. İşte etrafta dikkatini dağıtacak uyaranlar varsa bu uyaranlar ortadan kaldırılabilir. Ee, çocukların yine sevdiği insanlarla iletişimi sağlanabilir. Evet, yüz yüze görüşemese de, e, işte telefonla görüşebilir, görüntülü konuşma şeklinde görüşmeleri sağlanabilir, arkadaşlarıyla, sevdiği insanlarla görüşmeleri sağlanabilir. Bu gibi tedbirler alınabilir bu dönemde işte çocukların ruh sağlığını korumak için.
Eee, hocam aslında bu süreçte uzaktan eğitimle beraber okullar eve taşındı. Çocuklar arkadaşlarından uzak kaldı. Aynı zamanda sokağa çıkma kısıtlamaları var ve bu durumlarla birlikte internet ve teknoloji kullanımı büyük oranda arttı. Ama bu durum bazı çocuklarımızda teknoloji bağımlılığı oluşturabiliyor. Peki hocam, bu durumun çocukların ruh sağlığı üzerindeki etkisi nelerdir?
Aslında hocam teknoloji bağımlılığı gerçekten önemli bir konu, hiç göz ardı edilmeyecek bir konu. Diğer bağımlılıklardan bir farkı yok aslında teknoloji bağımlılığında. Ee, ve hani ciddi boyutlara ulaştığında tedavi edilmesi gereken bir durum aslında teknoloji bağımlılığı. Çocuklarda e, zaman kaybı, zaman duygusunun kaybını, e, kaybına sebep olabilir. Çocuk internet başında ne kadar vakit geçirdiğinin farkına varmayabiliyor. E, hep düşündüğünden daha da fazla vakit geçirmeye başlıyor. Aile içi ile iletişimi zayıflıyor. E, ve çocuğun elinden bu internet ya da kullandığı teknolojik alet neyse elinden alındığında aşırı derecede tepki göstermeye başlıyor. Bunlar teknoloji bağımlılığının belirtileri. E, aşırı internet kullanımında da e, yine çocuklarda dikkat problemleri yaşanabilir, uyku problemleri yaşanabilir, yemek alışkanlığı e, problemleri olabilir. Çocuk çünkü bilgisayar başından kalkmak istemeyecektir ya da hemen bilgisayar başına dönmek isteyeceği için hızlı hızlı yemek yiyebilir ya da bilgisayar başında yemek yemek isteyebilir. E, bu da e, obeziteye sebep olabilir. Yine e, kas iskelet problemlerine, duruş bozukluklarına sebep olabilir. E, az önce dediğimiz gibi aile içi iletişimi e, etkiliyor, olumsuz yönde etkiler. Küçük yaş gruplarındaysa daha büyük riskleri var aslında. Özellikle e, bebeklik ve erken çocukluk döneminde E, çocuğun geliş, çocuğun gelişiminde gecikmelere sebep olabilir. Dil gelişiminde, bilişsel gelişiminde, sosyal duygusal gelişiminde gecikmelere sebep olabilir. Eğer anne çocuk etkileşimini e, etkiliyorsa eğer, e, sekteye uğratıyorsa e, gecikmelere de sebep olabilir. O yüzden burada ebeveynlerin dikkatli olması gerekiyor. Mutlaka e, çocuklara e, bir süre sınırlaması uygulaması gerekiyor. Teknoloji e, süre sınırlaması. Eğlence ama bu dönemde işte pandemi döneminden önce uyguladığı bir sınır varsa ona devam edebilir bu dönemde de. Ama burada e, eğlence için kullandığı zamanlara e, süre sınırlaması getirebilir. Çünkü çocuklar ders için giriyorsa, canlı derslere katılmak için giriyorsa bunları e, süre içine katmamaları gerekiyor. E, süre sınırlaması yapmalılar. Çocukların olumsuz, işte çocukların yaşına uygun olmayan içeriklerle karşılaşmasını ve e, yaşına uygun olmayan içeriklerle karşılaşması ya da aşırı derecede bilgiye sahip olması, yaşına uygun olmayan bilgilere sahip olmasını engellemek için kontrol etmeliler. Sık sık işte e, ne ne yaptığını, hangi sitelere girdiğini kontrol edebilirler. Bunun için de e, mümkünse eğer bilgisayar ortak kullanım alanlarında bulunması iyi olacaktır. İşte oturma odası, salon gibi e, ortak kullanım alanlarında olması hem kontrol e, edilmesini kolaylaştıracaktır. E, hem de e, aşırı odaklanmayı da engelleyecektir. Çocukların bilgisayara ya da işte kullandığı teknoloji alete aşırı odaklanmasını engelleyecektir. Yine aşırı odaklanmayı engellemek için çocukların karanlıkta bilgisayar kullanmasına izin verilmemeli. Bilgisayar ışıklarının çok açık olmasına, renklerinin çok fazla olmasına izin verilmemeli. Ee, yine aileler aslında çocuklara iyi bir örnek olmalı teknoloji kullanımı konusunda, iyi bir model olmalılar. Özellikle küçük yaş gruplarında e, teknolojinin etkileşimli olarak kullanılması da önemli olacaktır. E, mesela çocuk çizgi film izliyordur. Çocukla birlikte oturulup e, birlikte izlenebilir e, çizgi film, konuşarak, sohbet ederek e, kullanılması daha iyi olacaktır. Yine e, aile içi etkileşimi, iletişimi arttırmak da yine teknoloji kullanımını azaltabilir. Ailelerin o yüzden bu dönemde bu gibi tedbirler almaları e, çocukların e, aşırı internet kullanımını biraz olsun engelleyecektir ama mutlaka süre sınırlaması koyulması bu dönemde önemli. Ne olursa da olsun e, bu süre sınırlamasından vazgeçilmemesi gerekiyor.
Hocam aslında bu süreçte hepimize belli olumsuzluklar ve sıkıntılarla etkilenebiliyoruz maalesef. Fakat biz inanıyoruz ki psikolojik olarak iyi halimizi güçlendirip bunu korursak bu süreçte hani ruhsal olarak en az zararla atlatabiliriz inşallah.
İnşallah.
Hocam konumuzu da toparlayarak özet mahiyetinde ben son sorumu sormak istiyorum müsaadenizle. Çocuklarımızın psikolojik olarak güçlendirmek ve onların ruh sağlığını korumak için önerileriniz nelerdir hocam? Hem ebeveynlere hem eğitimcilere neler tavsiye edersiniz?
Hı hı. Hı hı. Hocam en başta çocukla olan iletişimimiz, etkileşimimiz çok önemli. İşte sıcak bir iletişimimizin, bir etkileşimimizin olması gerekiyor.
E, çocukla iletişim kurarken e, etkin dinlemek gerekiyor çocuğu. Yani e, duygularını, düşüncelerini ya da problemlerini anlatırken çocuk e, etkin bir şekilde onu dinlemek, mümkünse diğer işlerimizi bırakıp tamamen ona, çocuğa odaklanarak dinlemek, göz teması, mümkünse eğer göz teması kurarak çocuğu dinlemek, onu dinlediğimizi jest ve mimiklerimizle göstermek önemli olacaktır. Ee, yine çocuk işte duygularını anlattıktan sonra işte kısaca özetlenebilir. İşte söylediklerinden bunu anladım, doğru mu anlamışım şeklinde. Ya da e, onun dışında duyguları da söylenebilir. Çocuk bize bir şey anlatmıştır. Hmm, demek işte arkadaşın sana oyuncağını vermediği için üzüldün şeklinde. Hani hem çocuğun duygularını dile getirmiş oluruz, hem de çocuğu dinlediğimizi de göstermiş oluruz. Çocukla iletişim noktasında e, bunlar önemli olacaktır. Yine ben dilini kullanmak e, önemli olacaktır çocukla iletişimde. E, İletişimin güzel olması önemli. Onun dışında e, az önce bahsettiğimiz işte olumsuz tutumlar vardı, aile tutumları vardı. Daha böyle dengeli bir tutum e, sergilemek gerekiyor çocuklara karşı. E, çocuk evde onaylanmayan, onaylanan ve onaylanmayan davranışları bilmeli, e, kuralları bilmeli ve bu kurallar çerçevesinde çocuğa bir özgürlük tanınmalı aslında. Çocuğa da söz, çocuk da söz sahibi olmalı evde. E, onun da kararları dinlenmeli. E, yine e, çocuğa karşı dürüst olmak gerekiyor. Aslında her zaman belirt, daha önce de belirttiğimiz gibi iyi bir model olmak gerekiyor çocuğa, iyi bir örnek olmak gerekiyor. Çocukla, çocuğumuzda hangi davranışların olmasını istiyorsak o davranışları başta bizim sergilememiz gerekiyor. Çünkü çocuklar söylediklerimizden daha çok bizim yaptıklarımıza bakarlar. Ee, çocuğumuzun yalan söylemesini istemiyorsak eğer, başta ebeveynlerin yalan söylememesi gerekiyor. Ya da daha az internet, daha az teknolojiyle vakit geçirmesini istiyorsak biz de teknoloji kullanımımıza dikkat etmemiz gerekiyor. O yüzden iyi bir model olmamız gerekiyor. Ee, çocuğumuzun tek ve özel olduğunu bilmek gerekiyor aslında. Başka çocuklarla kıyaslama yapmamak gerekiyor. Onlar, e, çünkü bizim çocuğumuz bizim, onlar başka çocuklar. Yani her çocuk farklı ve özeldir. O yüzden kıyaslama yapmamak gerekiyor. Çocuğu iyi tanımak ve e, işte ilgi ve yeteneklerine göre yönlendirmeler yapmak gerekiyor. Ee, yine çocukla birlikte kaliteli vakit de, e, diyoruz ya, kaliteli zaman, kaliteli zaman deniyor. Çocukla birlikte kaliteli vakit geçirmek gerekiyor aslında. Bazen aileler şey diyebilir, ben zaten bütün gün boyunca çocukla vakit geçiriyorum, bütün gün biz beraberiz diyebiliyorlar ama bu kaliteli vakit geçirmek değil. E, hiç değilse günde bir yarım saat olsun, yirmi dakika olsun tamamen diğer işlerimizi bırakıp, e, işte telefonumuzu bir kenara bırakıp çocukla, o ne yapmak istiyorsa onunla o, o şekilde vakit geçirmemiz gerekiyor. Oyunlar oynamamız gerekiyor. E, yine etkinlikler yapmak gerekiyor. Aslında çocuk ne yapmak istiyorsa onunla birlikte e, bu şekilde vakit geçirmek gerekiyor.
Yine, eee, çocukların psikolojik dayanıklılığını arttırmak için aslında çocuklara problem çözme becerilerinin güçlendirilmesi gereki-, gerekir. Bazen aileler, eee, işte aşırı derecede koruyucu olabiliyorlar. Çocuğum, e, zorlanmasın, çocuğum işte yorulmasın, çocuğum başarısızlık hissi hissetmesin gibi sebeplerle çocuğun yapması gereken şeyleri anne babası yapabiliyor. E, bu da çocukta özgüven eksikliğine sebep olabilir ve çocuğun problem çözme becerileri kazanmasına engel olabilir. E, bu sebeple çocuğun deneyimlemesine fırsat vermek gerekiyor. Deneyimleyerek, yaşayarak öğrenmesine fırsat vermek gerekiyor. Çocuk, e, yapması gereken işe bir başlasın. E, belki evet yapamayacaktır ama en azından uğraşsın, bir düşünsün üzerinde, problem çözme becerileri, üzeri-, becerilerini de geliştirecektir bu. Tabii ki, e, iste, işte zorlandığı zaman yardım alabileceğini söyleyebiliriz çocuklara ve yardım da edebiliriz ama öncesinde çocuğumuzun, e, deneyimlemesine fırsat vermek gerekiyor. E, ve çocuğumuzu, çocuğumuzun yaşına uygun sorumluluklar vermek, işte başarılarını takdir etmek, çok aşırıya kaçmadan başarılarını takdir etmek önemli olacaktır. Ee, yine problem çözme becerilerini, e, güçlendirmek için işte çocuğa hikaye okurken ya da işte hikaye oluşturur, hikaye oluşturulup işte hikayedeki karakter, e, bir problemle karşılaştığında çocuklara sorulabilir, işte sen olsan ne yapardın deyip, e, çocuğa sorulabilir ve onun cevapları dinlenebilir. Bu durumda işte çocuğun gerçekten bir problemle karşılaştığında neler yapabileceği düşünmesi sağlanmış olabilir. Daha sonra kendi fikirlerimizi söyleyebiliriz. İşte ben olsam ben, e, çok, hmm, çok güzel, sen çok güzel şeyler düşünmüşsün. Ben olsam da şunları şunları yapardım deyip daha sonra, e, karakter ne yapmış, işte piya-, hikayedeki karakter, e, ne yapmış, e, o okuna, okunup daha sonra üzerinde konuşulabilir. E, çocuklarımız bizim en değerli varlıklarımız. Onun için eminim herkes, e, yani her